Ama ne kadar anlatılsa hem Kafkasya'nın güzelliği hem de o sürgün zamanının, tehcir zamanında yaşananların acısı, gerçekten hiçbir şey bu acıyı müzik kadar güzel anlatamaz. Biz ne konuşursak konuşalım, sanatın dili kadar güzel anlatamaz diye düşünüyorum. Sözümüzü biz noktalayalım ve müziğe bırakalım ve isteyelim ki bu müziği dinlerken izleyicilerimiz gerçekten bizim konuştuklarımızdan yola çıkarak o yaşanan acıları düşünsünler. Çok teşekkür ediyorum ve bugünün anısına size böyle bir fotoğrafımızla birlikte akşama doğrudan bir anı sunmak istiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Bir Mayıs günü insanları evlerinden, köylerinden, dağlarından toplayıp limana getirdiler. Kırık dökük teknelere, gemilere yerleştirdiler. Sonra yolculuk başladı. Gemi karadan uzaklaşırken gözyaşları sel olup Karadeniz'e karıştı. Yolculuk bittiğinde yemyeşil dağlardan çok uzakta yeni vatanları Bozkır'daydılar artık. Evler, ocaklar kurdular Bozkır'a. Ama o Bozkır onlara hep sürgünü hatırlattı. Ve sürgünün getirdiği yetimliği. Yeni çocuklar burada doğdu. Ve burada öğrendi Kaf Dağı masallarını, türkülerini, ağıtlarını. Kaf Dağı'nın ardında bir prens yok artık. Ama masallar, türküler, ağıtlar yaşıyor hala. Dillerde dolaşıp rüzgara karışarak Kaf Dağı'na ulaşıyorlar. Biraz yanık, biraz içli. Ama yine de mutlu bir gelecek için umut dolu. Grup Badin, gelin el ele tutuşup karanlığı yırtan bir kuyruklu yıldızın peşine düşelim çağrısı yapıyor. Biz de bu çağrıya kulak veriyoruz ve Kaf Dağı'na yeni bir ezgi yolluyoruz.
Evet, Grup Badin'e bu ezgilerden ötürü teşekkür ediyoruz. Bizlerin çok yakından tanıdığı bir isim Çetin Öner, bir TRT'ci. Kökleri Kafkasya'ya dayanıyor. Bugüne kadar Gülibik, Portakal, Dağlara Yazılıdır gibi sevilen kitaplara imza atan Öner'in son kitabı Şu Bizim Çerkezler adını taşıyor, biraz önce de söylemiştim. Kitapta Çerkez tarihine ilişkin pek çok bilgi var. Örneğin bir zamanlar tapınakları ve tutuk evleri olmayan kentler sadece Hititlerde ve Kafkasya'da bulunuyormuş. Çünkü Kafkasya'da suç işleyenlere suçlarının karşılığı mal veya hizmetle ödetilirmiş. Bu yüzden 20. yüzyıla kadar bu coğrafyada tutuk evlerine hiç gerek duyulmamış. Şimdi söyleyeceğim ise en az bu bilgi kadar ilginç ama hüzünlü. 1864'te Anadolu'ya gelip bir dağ köyüne yerleşen ve 100 yaşına kadar yaşayan bir nine hayatı boyunca bir kez bile balık sokmamış ağzına. Onun gibi Anadolu'ya sığınan bir başka Çerkez ölüm döşeğinde nasıl olsa cennete gideceğini söyleyenlere ben bu dünyadaki cennetimde Kafkasya'da ölmeyi yeğlerdim demiş. Bir diğeri ise son nefesini verirken Kafkasya ne tarafta diye sormuş ve oraya bakarak çıkmış son yolculuğu. İşte bir sürgünün tüm bir yaşamı etkileyen izleri. Bu izleri silmek hiç kolay değil. Silinmemeli de zaten, çünkü unutmak yaşananların üzerine kalın bir örtü örtecektir. Bugün de bu düşüncelerle akşam oldu efendim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.